Arkadaşlar merhabalar. Yazılımın yaşam döngüsünü inceliyorduk ve planlamayı bitirmiştik. Şimdi de analiz adımına biraz değineceğiz. Ancak benim kafamda analiz ve planlama her zaman karışıyor dostlar. Böyle iç içe bazen girebiliyorlar. Bu ayrıma sizler de incelerken dikkat edin lütfen. Bu ayrımı daha fazla okuma yaparak iyice ayırabileceğimizi düşünüyorum. Bunları belirttikten sonra analiz aşamasını şöyle bir güzel bir incelemeye çalışalım. Burada üzerinde durmak istediğim, bu aşamada, analiz aşamasında üzerinde durmak istediğim bir tane anahtar kelime var. İsterleri kazma. Özellikle ilerleyen, yaşlanmış projelerin analiz aşamalarında isterleri kazma çok büyük önem taşıyor. Genç bir projenin, henüz yeni yolun başında olan projenin isterlerini algılamak, kazmak çok daha kolay. İsterleri toplamak çok daha kolay. Ama yaşlanmış bir projede isterleri kazma çok daha önemli seviyede dostlar. Şimdi nedir bu isterleri kazma? Neden isterleri kazma diyoruz adına, onu açıklamaya çalışayım. Bizim planlama adımında yaptığımız işlerin belli isterleri var. Örneğin karakter platform oyunu yapıyoruz. Bir 2D platform oyunu yapıyoruz. Karakter olacak dedik. Zıplayacak, platformlar üzerine tırmanabilecek, çıkacak diye bir sürü kartın içine description olarak isterler yazılmış. Biz developer olarak bu işi yaparken, yapmaya başlamadan önce o işi analiz ederken yapmamız gereken şey isterleri irdelemek, kazmak. Sadece orada yazan bizim için çok geçerli bir şey olmamalı. Product manager'ları, o işi yazan game designer'ları düşündürmemiz gerekiyor dostlar. İşte bu işleme de isterleri kazma deniyor. The Pragmatic Programmer diye bir kitap var. Okumanızı tavsiye ederim. Orada Tracer Bullet yöntemi isimli bir yöntemden bahsediliyor. Bu yöntemi ayrıca bakmanızı rica edeceğim. İsterleri kazmamızın gerekliliği burada da güzel bir şekilde anlatılmış. İsterleri kazmak nasıl yapılıyor? Senaryo üzerinden ilerlemeye çalışayım. Tam olarak ne istediğini bilmeyen bir game designer'ımız var diyelim. Aslında kafasında canlandırabiliyor ama tam olarak isteri yazamamış.
Biz isterleri kazma görevini üstlenmiş bir geliştirici olarak, yazılımcı olarak isterleri okuduğumuzda olabildiğince yıkıcı görüp isterleri sanki bir tester kafasıyla inceleyip bu isterlerin sonunda yaptığım iş gerçekten istenen şey mi? İstenen çıktıyı verecek mi diye sorgulamamız gerekiyor. Örneğin karakter var, 2D platformer, karakter sadece sağa mı gidecek? Karakterin hareketiyle ilgili bir şey yazılmamış şu an burada. Karakter sağa sola hareket edebilecek mi? Karakter zıplayabilecek mi? Karakter eğilebilecek mi? Bu gibi bilgilerin verilmediğini görüyorum. Sadece karakter var ve 2D platform oyunu deniyor. Bizim karakterimizin özellikleri neler olacak? Zıpladığında ona etki eden yer çekiminin ne kadar olduğu, hangi seviyede olduğunu yazmamış örneğin game designer'ımız. Bunun gibi düşündürücü ve belirleyici sorular sorarak isterleri kazmamız gerekiyor dostlar. İsterleri toplamak çok basit çünkü. Sadece yazarken aklımıza belli şeyler geliyor. Böyle 2D olsun, platform oyunu olsun, karakter zıplasın, karakter eğilsin. Çok basit bir şekilde toplanabiliyor isterler. Ama bunları yapmaya başladığımızda, yazılımcı olarak o işin başına oturduğumuzda, tasarlamaya başladığımızda bu işin o kadar da açık olmadığını fark ediyoruz. İşte analiz aşaması, aslına bakarsanız analiz aşamasındaki isterleri kazma durumu bunun bir emniyeti gibi düşünülebilir. Bu durumun önüne geçmemiz için güzel bir fırsatımız var analiz aşamasında. Planlanan işin kalitesini de böylece artırabiliriz. Daha detaylı yazılabilmesini, her ekipteki her developer'ın, her seviyedeki developer'ın okuduğunda çok rahat anlayabileceği ve geliştirebileceği bir iş haline gelmesini isterleri kazarak yapabiliriz. Yani kısacası isterleri kazmak, düşündürücü sorular sorarak işin daha açık hale getirilmesine katkıda bulunmak demek. Günümüz developerlarının yapması gereken şeylerden biri de bu dostlar. Aslına bakarsanız kodu şöyle bir durum çıkıyor ortaya. Aslına bakarsanız kodu herkes yazıyor ama iletişim kurmak daha önemli bir seviyeye gelmeye başladı günümüz yazılım dünyasında. Yazılımcı daha fazla iletişim kurarsa daha kaliteli iş çıkarabiliyor ve başı ağrımayan şeyler yapabiliyor. Çünkü isterleri daha iyi anlayabiliyor. O yüzden isterleri kabul etmeden önce onları kazmayı tavsiye ediyorum dostlar.
Burada isterleri kazarken aynı zamanda bir risk analizi de yapmak gerekiyor. Bu yazılım ekibinin içindeki bir risk analizi de olabilir. İşin içindeki risk analizi de olabilir. Bu şirketten şirkete değişen bir kültür dostlar. Benim bakış açım burada her ikisi için de geçerli. Hem yazılım ekibindeki risk analizini almak istiyorum. Mesela yapay zeka ile bir iş ilgili bir iş geldi önüme. Bunun risk analizini yaparken şöyle bir cümle aklımdan geçiyorsa işimi iyileştirmem gerektiğini anlıyorum. O cümle şu. Yapay zekayı Ahmet yazmıştı. Ahmet tatilde. O zaman bu iş birazcık sıkıntıya düşebilir. Bu işi planlama dahilinden çıkaralım diyorsam burada bir hata yapıyorum demektir. Benim işimin her domain şampiyonları olmamalı. Risk analizi bunu görmemi sağlıyor. Domain şampiyonu Ahmet'ti burada. Bilginin sahibi oydu. Bilginin tek bir sahibi olursa riski benim için o tatile giderse iş yürümeyecek oldu. Bunu gördüm. Risk analizini yaptım. Bunu gördüm ve bir sonraki süreçte artık domain şampiyonlarını eritmeye yönelik çalışmalar yapmaya başlamam lazım. Sürekli her cycle'da kendi environment'ımı da, kendi çalışma ortamımı da geliştirmem gerekiyor. Risk analizi bize bu konuda destek oluyor dostlar. Diğer bir işe yarayan sistemi ise risk analizinin işe yarayan faydası ise şu. Ben işi analiz ederken, isterleri kazarken işi analiz ediyorum ve aslında hiç kimsenin fark etmediği bir durumu ortaya çıkarabiliyorum. Bir geliştirici olarak, bir yazılımcı olarak. Oturuyorum, backend ekibiyle konuşuyorum bu durumu. Backend ekibi bana hak veriyor. Diyor ki aa bak böyle bir şey varmış. O zaman bunu Project Manager'la konuşalım. Proje yöneticisiyle konuşalım. Ve o bize bu konuda bunun yeniden planlanması gerektiğine dair bir hızlı bir adım atmamız gerektiğine dair bir organize etsin bize diyoruz. Yani risk analizi aşamasında biraz karamsar görüp planlamayı geciktirecek şeyleri görmek gerekiyor. Bu risk analizinde aynı zamanda bizden istenen şeyin acaba kapsamımız dışında bir şey olup olmadığını da görebiliriz dostlar. Çünkü biraz burada pragmatik yaklaşmak gerekiyor. Yeni dünya düzeninde developerlar için özellikle önemli bir bakış açısı bu. Biraz faydacı bakmak lazım. İşin ilerleyişini engellememesi gerekiyor hiçbir şeyin.
İyi yaparken, kaliteli yaparken aynı zamanda işin de ilerlemesi gerekiyor. Örneğin bizden çok küçük etki getirecek bir iş için çok fazla emek harcayacağımız bir şey bekleniyor. Bu durumda risk analizinde biz bunu söyleyebilmeliyiz. Biz burada bir developer'ımız 62 saatini harcayacak ve bu işi geliştirecek ama bu işin canlıda kalma süresi sadece 3 saat olacak. 3 saat için 62 saat değer mi? Bunları da irdelemek gerekiyor. Risk analizinde aslında şirket kültürlerine göre konuşulacak çok daha fazla madde bulunabilir. Bir de şöyle bir şey de belirtmek istiyorum dostlar. Bunları yapmıyoruz, biz bu döngüyü şirketimizde kullanmıyoruz diyen insanlar dahi mecburen kullanıyorlar aslında bu yapıları. Hepimiz gün içinde illa bu soruları soruyoruz. Ve sorduğumuz sorulara göre de hangi adımlarda olduğumuz apaçık ortaya çıkıyor. Bir slide önce bahsetmiştik planlama adımında. Kilometre taşı diye bir kavramdan bahsetmiştik. Milestone'larını Project Manager yerine yerleştirir tasarım dokümanından yararlanarak demiştik. Aslında analiz aşamasında bu milestone'ların ne kadar ayaklarının yere bastığı da tartışılması gerekiyor. Çünkü biz burada yazılım geliştirici olarak o yazılımın içinde yer alan baş kahramanlar olarak eğer ekibimizi doğru yönlendirmiyorsak, yönetimi doğru bilgilendirmiyorsak burada hata yapmışız demektir. Bizim bilgilendirme yapmamız gereken ilk yerlerden biri de bu milestone'ların ne kadar ayaklarının yere basıp basmadığı konusunda proje yöneticilerini, diğer ekip arkadaşlarımızı uyarmak dostlar. Eğer yanlış giden bir şeyler varsa analiz ederken biz bu analiz aşamasında bakarken bu duruma milestone'un içindeki maddelerin çok gerçekçi olmadığını fark ettik. Bu konu hakkında bilgilendirmeyi yapıp buna göre yeni bir düzenleme yapılması gerektiğini bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü bizden beklenen şey ortak bir işbirliği. Bir işbirliği yapmazsak diğer ekiplerle, sadece onların dediklerini yaparsak bu kez şöyle dünyalar ortaya çıkmaya başlıyor projenin ilerleyen zamanlarında. Her şeye evet diyen bir developer ekibi ama hiçbir şeyi yetiştiremeyen bir developer ekibi. Bu da analiz aşamasında doğru kararlar verilmiyor diye bir şeye işaret ediyor olabilir dostlar. Böyle ufak bir soru işaretini bırakıp diğer videomuzda görüşmek üzere gitmek isterim. Teşekkürler dinlediğiniz için. Diğer videoda görüşürüz.